Konya Enderun Eğitim Vakfı beş ay boyunca düzenlediği Aile için Cennete El Ele eğitiminin son programını gerçekleştirdi.
Bu programı Allah'ın izniyle bugünkü programla beş aylık devam eden programı sonlandırıyoruz.
Aziziye Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programa Konya İl Müftüsü Ali Öge, Mehir Vakfı Başkanı Mustafa Özdemir, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Saffet Köse, Enderun Vakfı Konya Şube Başkanı Mustafa Metin, vakıf gönüllüleri ve misafirler katıldı.
Bugün yaptığı şu seksen aileye etkinlikle de Enderun Vakfımız bir daha hakkın yanında kötülüğün karşısında olduğunu bir daha göstermiştir.
Konya İl Müftüsü Ali Öge ve İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Saffet Köse, toplumda ailenin önemine değinerek son dersi verdi.
Aile sadece bir yılda kutlanacak bir mesele değil. Aslında hayatın tamamı cennette başlayan, dünyada ilk insanla Hazreti Adem ve Havva'yla dünya safhasında devam eden ve kıyamete kadar olacak olan da bir müessese.
Anneler babalar sadece kendilerine bir çocuk yetiştirmiyorlar, bir evlat yetiştirmiyorlar. Topluma bir, yani devlete bir vatandaş yetiştiriyorlar, topluma bir fert yetiştiriyorlar. İleride evlen, evlendiklerinde bir kadının kocasını, bir işte kocanın eşini yetiştiriyorlar. Dolayısıyla bunlar çok önemli şeyler ve ailenin temelini oluşturanlar da bunlar.
Programda eğitime eksiksiz katılım gösteren aileler arasında çekiliş yapıldı. Çekilişte kazanan aileye Enderun Eğitim Vakfı tarafından umre hediye edildi.
Furkan Emre Doğru.